Efendim tekrar birlikteyiz. Her cuma günü olduğu gibi haftalık kapanışlar nasıl gelmeli adlı soruya cevaplar aramaya devam yine ediyoruz sizlerle birlikte. Türk Hava Yolları, Pegasus ve Tav, çok kısa bir şekilde bunların teknik değerlendirmelerini yapacağız. Enerji şirketlerine nasipse yarın ya da pazar günü, yani hafta sonunda bir incelemede bulunmaya, yine otomotiv şirketlere kadar sorular var. Bunların efendim yayınlarını nasipse cumartesi pazar yapmayı planlıyorum. Onu da ayrıca ifade edeyim. Şimdi konumuz Türk Hava Yolları üzerine olacak. Başlamadan evvel unutmadan yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı tabii ki metnimiz. Bir de çekince metnimiz vardı. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından aşağıdan ya da şu anda karşınızda görünen bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Ve 143'lü fiyatlarda şu anda seyreden Türk Hava Yolları ile başlıyoruz. Kapanış nasıl gelmesi lazım? Yani biz bu hafta ne beklemiştik? Şirket ne yaptı? Önümüzdeki hafta nasıl kapatması lazım ki neler yapabilir adlı soru. Şimdi bakıyorsunuz zaten bizim hep anlattığımız fiyatlar belli. 125 doğru mudur? Bunların önemli olduğunu hep ifade ediyoruz. 125, 130'lu bölgeler, şu bölge aralığından bahsedip sürekli olarak şirketin şuradaki marjını aynı zamanda izliyoruz. Yani bu açıdan da bakabilirsiniz ya da şu açıdan da bakabilirsiniz. Yani şirket sürekli olarak buradaki bir görüntü dahilinde aslında iki farklı görüntü dahilinde ilerlemeye devam ediyor. Yani her türlü nereden bakarsanız bakın kapı burada yatıyor. Yani açılamayan yukarı yönlü hareketlerin devamının sağlanamamasının ana nedeni buradaki dirençlerin hala kırılamıyor olmasıdır. Bu haftanın konusu da zaten baktığımızda burada kırmak değildi. Bu haftanın konusu efendim 125'te fiyatlarda olan şirketin her zaman yaptığını yapmasıydı. Her zaman bu şirket ne yapıyor? 150 ila 156'lı bölgelere gitmiyor mu? Değil mi? O bölgede doğru ilerleyiş yapabiliyor. Biz de bu hafta ne beklemiştik? 150 ila 156 gibi bölge aralığı, yani şu mavi bölgeye doğru bir hareketlilik olma olasılığını ya da üstteki 156'ya doğru, yani bu 150-156'ya doğru bir hareketlilikten bahsetmiştik. İşte onlar geldi. Yani bu çok olası olağan dışı bir durum değil. Yani olası olan bir durumdu. Yani bu şirket 125'ten 150-156 aralığına doğru gitti. 9 milyar TL pay geri alımı açıklandı. Tabii ki de bu gidip bugün alacağı anlamına gelmiyordu. O zaman da daha size en başta anlattım. Bu 3 yıl, 3 takvim yılı içerisinden gerçekleşecek bir miktar. Yani hepsi de olacak diye bir durum da yok. Yani bundan sonraki süreçte diyor şirket, ben böyle bir fon ayırdım, istediğim zaman alacağım diyor. Yani bugün alacağım, yarın alacağım demiyor. 3 takvim yılı ben vakit ayırıyorum, bir zamanda alırım diyor. Tabii bunlar pozitif olarak tabii ki şirketlere yansır. O da yansıdı. Hem tabii ki BES fonların para girişi ama tabii bir yere kadar.
Hani anlatmıştım ya daha çarşamba sabahı sizlere. Yani kararların etkisi bir yere kadar gider. Pay geri alımın etkisi de bir yere kadardır. Yani bunların daha sonra bu etkileri tekniğin desteklemesi lazımdır. Yani burada ne lazım bizlere? 150'lerin altında kalmadan 156'lı rakamlara doğru yakın kapanış yapan bir Türk Hava Yolları'na ihtiyacımızın olduğundan bahsetmiştim sizlere. İşte hala bu durum geçerli korumakta. Şu anda şirket 142'de. Yani biz şu anda buraya vurduk ve hızlıca geri çekildik. Yani dediğim gibi pay geri alımları geldi. İşte evet açıklandı. BES'ten 8-10 milyar arasında bir para beklediğimizi anlattık. Öyle bir karar geldi. Tamam ama bundan etkisi 125'ten 150'ye kadar oldu. Tamam, beklenen gitti. Bundan sonra etki buraya kadar. Bundan sonra etkinin devamlılığı için tekniğe bakacağız. Zaten bu teknik bana zaten bu mantıklıydı. Yani bu BES etkisi ya da pay geri alımı gelmese bile bu şirket hep bu 125'ten dönmedim zaten. Döndü. Zaten teknik manada bu mümkündü. Yani çok özel bir durum yok. Ne oldu? Yalnızca yakıt hızlı kondu. Yakıtı direkt çekti kendine. Hızlı bir ateşlemeyle hızlıca alev alıp bir anda kendimizi 125'ten 150'lerde bulduk. Olay bu oldu. Yoksa zaten bu olmasa bile zaten şirket yavaş yavaş da olsa bir şekilde zaten teknik manada beklediğimiz yer 150 olacaktı. İşte görüyorsun grafikleri, hep aynı şeyi yapıyor şirket. 125'ten hep dönüyor. Bu sadece hızlı oldu. Burada önemli olan mevzu hızlı olması değil, stabil yapıya sahip olmak. Yani hızlı hızlı adımlarla değil de daha istikrarlı, daha sağlam adımlarla. Bak iki adım attık, düştük hemen. Yani düşmemeden daha istikrarlı bir yapıya, daha emin adımlarla ilerlemeye ihtiyacımız var. Bu da 150'nin altına inmeden 156'ların üstü kapanışlarla olacağını düşünmekteyiz önümüzdeki hafta. Bu hafta geçti yani. Kaç kapatsın kardeşim? Yani 142 fiyatında olan şirkete yani 150 de kapatsa şu anda yani çok bir önemi yok. Önümüzdeki haftaya kalacak işler. Hani onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü istikrarlı yapı bugün ne olmaz. Bir gün ne olmaz yani. Bir gün ben varım, yarın yoksam bir anlamı yok bu işin. Ya varsın ya yoksundur. O da ne yapması lazım şirketin? İstikrarlı bir yapıya sahip olması lazım. Önümüzdeki hafta 150-156'yı izlemeye devam edeceğiz. Pek beklentimize ulaştı ama çok fazla kendini aşağı doğru saldı. Hareketin devamı gelmedi. Ya da 150-156 arasında bir kapanış. Hani hiç olmazsa beklerdik. Kırmasından beklemiyorduk ama biraz daha hala orayı izleyeceğiz. 150-156 benim görüşüm net. Şu anda 143 olan şirkette ben hala oralarda kapanış yapılmasının daha önemli ve daha doğru olacağını, şirketin yatırımcısı için daha önemli olduğunu düşünmekteyim. Ama hala oradan uzağız. Böyle uğraşacağız gibi duruyoruz biraz daha bu bant aralığında. Farkındaysanız 125 altta, 155 üstte. Pegasus'a geçiş yapıyoruz. Bugün baktığımızda Pegasus tarafında ise 485'lik bir mevcut fiyatlamadayız. Şimdi bu 485'lik mevcut fiyatlamaya bakıldığında şirketin ne demiştim daha önce de sizlere, bozulması yaşanmadı. Bu şirketin bozulmasının yaşanması için teknik manada 50 günlük ortamın altına inmesi ve buradaki trendlerin altına patlaması malumunuz lazımdı. Biz böyle bir şey görmedik. Yani bu şirket bir şekilde bunların üstünde kalmayı başarmaya devam etti ve hala ediyor.
Bu bir. Buradaki noktada baktığımız zaman hala tabii ki de şuradan geçiyor. Bakın görüyor musunuz? 470 ila 460'lı değerlerden geçmeye devam ediyor. Yani ne yapmamalı şirket? 460'ın altına inmeden 470'li fiyatların her zaman üstünde kapanışlar yapmalı. Yani haftalık kapanış nasıl gelmesi lazım adlı soru cevabı bunun altına inilmeden gelmesi lazım anlayacağınız. 470'lerin en az üstü kapanışlar yapılması lazım, bu bir. Bu haftanın konusu neydi? 510'lara gitmekti. İşte 510 vardı hatırlarsanız. İşte oralara gidildi. Gidilmedi değil. Şirket 535'e bile gitti. Yani yapması gerekenleri biraz bakıldığında yapmış gibi gözüküyor. Ama devamı gelmedi. Hani Türk Hava Yolları'nda olduğu gibi. O yüzden işler önümüzdeki haftaya kalacak. Bu şirketler buralara aşamıyorlar. Mesela Pegasus'ta gidiyor, gitmiyor değil. 510'a gidiyor, geri çekiliyor ama. Bak yine mavi bölgede, trendde. Yine hareketlilik yapıyor. Yine 510, yok işte 550 ama yine geri çekiliyor. Yine işte bak 510, 535 yine geri çekiliyor. Yani demek ki bu şirket buraları aşamıyor. Demek ki ne yapması lazım bu şirket? Burada istikrarlı bir yapı. Bak 510 çiziyorum size. Bak burası 510. Demek ki şirket ne yapamıyor? İstikrarlı bir yapıya kavuşamıyor. Şirket vuruyor, vurmuyor değil. 510'a gidiyor, 510'lara falan gidiyor, yapıyor ama devamı gelmiyor. Demek ki bu süreçte bize lazım olan şey istikrarlı bir yapı olacak. Bu da önümüzdeki haftaya kalacak. Kapanışlar 460'ın altından kalmadan 470'li fiyatların üstüne gelmesi lazım. Ve 500 ya da 510'a yakın olan her kapanış bizim için iyidir. Bunların yeter ki altına inmeyelim. Bunların altına inmedikçe 510'a yakın her ne kadar kapanış yaparsak bizim için o kadar iyi. Çünkü önümüzdeki haftanın konusu yine bu olacak. 510'a yerleşir mi, yerleşemez mi? Üstüne atar mı, atmaz mı? Bunların üstüne çıkar mı, çıkmaz mı? Bütün mesele bu olmaya devam ediyor çünkü Pegasus'ta bilginize. Hala bunları tartışmaya devam edeceğimiz anlamına geliyor burada. Bunları söyleyebiliriz. Evet diyelim efendim, gelen yorumlar ve sorular dahilinde son durumu aktarma yine devam ettim sizlere Pegasus'ta. Peki son olarak TAV'a bakalım ve konuyu öyle kapatalım. TAV'a atlamayalım. Şimdi TAV havalimanlarına baktığımız zaman ise 73 lira 30 kuruş fiyatında şirketin olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu fiyatlar tabii ki yeterli olmadığını hep anlatıyorum sizlere ve anlatmaya devam ediyorum. Yani özellikle dün öyle ilginç fiyatlar yapıldı ki 80'li fiyatlardan şirketin bir anda 70'li fiyatlara indiğini gördük mesela. 10 lira değer kaybı yaşadı, TAV gibi bir şirketten bahsediyoruz. O kadar çok volatilite yüksek ki baktığımızda, o kadar çok olağan dışı makas aralığı geniş ki, o kadar çok hareketlilik var ki piyasada istikrarlı bir yapıya kavuşmak zor oluyor farkındaysanız ki zor olacak gibi de duruyor hala. Bizim hala diyoruz ki biz hala trend desteklerinin altındayız gördüğünüz üzere. Yani bunları denedik, test ettik. Tabiri caizse yokladık bir kere, şöyle bir denedik ama yok. Yok yani üstüne atamadık. Düşen trendi kıramadık. 50 günlük, 20 günlük, 100 günlük ortalamanın üzerine çıkmakta başarılı olamadık. Bunların üstüne çıkmakta başarılı olamazsak hani 84 ve en az 85'ten bahsetmiştim sizlere. Benim görüşüm hala net. Ancak bunların üstünde bir istikrarlı yapı elde edersek, yani ya da bunların üstünde kapanış yaparsak, çünkü oraya doğru gidişatı bekledik. Yani bu beklentimizi dahilinde olan bir şey. 70 olan TAV'ın 80-85 aralığına doğru gitme olasılığının var olduğunu anlattık hep beraber. Gitti de şirket 83'e kadar. Gitmeli demiyorum ben. Ama gitmek önemli değildir. Kalmak önemlidir. Yani biz buraya gittik ama yerleşmemiz lazımdı. Ya da burada tutunmamız lazımdı. Ya da buraya yakın olmamız lazımdı. Her neyse ama biz bunu hiçbir şekilde göremiyoruz. 73'teyiz şu anda. Çok çok uzaktayız bir kez daha. Yani bütün mücadele boşa gitti. Yani ne başladık çarşamba, ne gittik perşembe günü sabahında, ne düştük cuma. Yani yine aynı şey. Salı günü işlemlere 7 Şubat salı günü işlemlerine geri dönüldü şirket tarafından. Böyle bir durumla karşı karşıya getirmişiz. Bu yüzden TAV'ın hala bakıldığında 70'li fiyatların altına kapanış yapmaması lazım. 70'lerin altına inmeden 84-85'lerin üstüne önümüzdeki hafta uğraşacağız. Çok önemli değil yani 73 kapatmış, 75 kapatmış çok bir önemi olmayacak. Yani önümüzdeki hafta yine böyle uğraşacağız yani. Çok fiyatın bir önemi yok. Yeter ki 70'in altına inmesin. Bu şirket 84-85'in üstüne atmadığı müddetçe teknik manada bir değişim çünkü anlatamayacağımızı düşünmekte olduğumuzu ifade ediyoruz. Efendim durum bu şekilde bilginize diyelim. Evet, kendinize iyi bakın. Gelen yorumlar ve sorular dahilinde son durumu aktarmaya devam yine ettim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz.
Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.